Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen etkinliği inceleyeceğiz. Hem de şu beleş gelen mega kutuyu açtık. Ben açtım, dayanamadım. Şimdi içinden çıkanları gösteriyorum. Bu şerif yardımcısı Brock. Ve tabii ki olmazsa olmazımız Berry çıktı. Bu Berry aslında kutunun içinden 1000 kredi çıktı, öyle geldi. Dur bakayım, kutunun içinden 1000 kredi çıkma oranı kaçmış? Gelin bakalım. Sniper. Ha, davetin süresi dolmuş. Şu an zaten videodayım, şu an yapamadım. Bu ödül olasılıkları arkadaşlar. Devam edeyim şimdi bak. Burada. Burada nerede ya bu? Bekle bakayım. Burada herhalde şans yazmıyor onun. Neyse, geri oyunumuza dönelim. Şimdi maç atmaya çalışacağız. Çalışacağız diyorum çünkü atılmıyor maç. Şöyle diyeyim size. Eskiden yine Larry ile Lowry'nin geldiği gün oyun böyle olmuştu. Neyse. Devam ediyoruz. Bekliyoruz. Kaç saat bekleyeceğiz? Arkadaşlar, bedava Robux kazanmayı nasıl yani? Yeniden yükle. Hesabım tekrar çalınmamıştır herhalde. Şaka, ben aslında yanında tabletim vardı, ondan yapıyordum. Neyse, devam edelim. Bu kadar şaka yeter. Bir oyuna bakalım, şöyle bir şey değişmiş mi? Bakın gördüğünüz gibi şu diğer modlar oynanıyor mu? Aa! Diğer modlar oynanıyor. Tek mega kutu mücadelesi oynanmıyor. Onu fark ettim. Bir tur oynayalım bakalım nasıl gidecek maçımız. Bayağı da iyi karakterler geldi ya. Keşke biri seçseydim. O sıfır kupa çok güzel olurdu.
Aa! Yenildim. Ne olacaktı? 900 kupa karakter seçtim. 550 kupaymış bu da ya. Beri seçeyim de. Herkes bot gelsin. Zaten Beri ile ben iyi oynuyorum. 3 seviye yapmıştım. İyi mi? Bence kötü. Draco'nun 11 seviye olduğunu görünce yani. Draco'yu ben maxlamak üzereyim. 10 seviye yani. 11 de değil ama. Herkes niye bot? Bot olduğunu anlayabiliyorum ben. Herkes bot olduğunu artık anlayamayacaksınız falan diyor ama ben anlayabiliyorum. Ben sistem hatasıyım. Hihi. Ya Brock bir git. Aa! Şu Bull'un yaklaşmasına izin veremem. Bu Bull saldırmıyor ki oğlum. Heh. Bekle şimdi taktik yapıyorum. Orada adam var. Benim taktiğim budur aga. Küçüklüğümden beri bu taktiği uyguluyorum sanırım. Ama bazen yanlış çıkabiliyor. Bayağı iyi oynamış herhalde. Yani kazanamadık. İkinci olduk. Draco. Surrender. Ben artık Star hediyesi istemiyorum. Hep şey açmak istiyorum. Mega kutu açtık. 6'yı yolla. Leon Spectre'u seni çıkardık. Bütün karakterleri maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik. Size yok yer yok burada. Başla. En sevinçli cümleyi en üzüntücü hale getireyim mi? Başladık. Brawl Stars'a Mega kutu açtık. 6'yı yolla. Leon Spectre'u sen de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Ay. Bana böyle olmak hiç yakışmıyor. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. 6'yı yolla. Leon Spectre'u sen de çıkardık. Adam iyi biri lan. Hemen bana yolladı. Adamsın. Leri ile Lovri. Seni sevdim bak. Ona arkadaşlık yollayacağım. Taş günü. Arkadaşlık isteği gönder. Onayla.
Şimdi elmas kapmaca. En sevmediğim haritaya geldik yine. En kötü haritalara geldik. Ben telefona karanlıkta baktığım için parmaklığı kısalmış. Parmaklığı demişim, parlaklığı. Şimdi geri açıldı ışık. Normalde kapalı bakarım da ben. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Da tezgah lan bu, tezgah lan. Tezgah lan bu, tezgah lan. Taklit ediyorum. Tabi pek benzemiyor ama. Tezgah lan bu, tezgah lan. Mega kutunun geçici geleceğini öğrenince ben. Aa, burayı şey yaptım. Bir sürü dondurma yaptım. Dondurma ile boğulacağım lan sizi. Mesnevi'den ders aldım. Dünyanın en güzel sesini bende bulabilirsiniz. Mesnevi'den ders aldım. Gördüğünüz gibi Mevlana'yı çok güzel söylerim. Mesnevi'den ders aldım. Mevlana. Mesnevi'den ders aldım. Neyse ya, sesim çok kötü oluyor öyle. Böyle daha güzel bence sesim. Sizce yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hep en düşük kupalı karakterlerimi alacağım. En az kupa. Beri birinci var zaten. Draco. Bu ikinci savaşçıya da RT. Mega kutu etkinliğini sanırım bugün oynayamayacağız. Bir gün boyunca Brawl Stars Mega Kutu etkinliği kapalı. Fantastico var ya. Ne diyor? 5 artı 5. Adama arkadaş ekleyip chat'e 10 yazayım lan. Bunu yapmamı istiyorsanız 500 milyon like. Tezgah lan bu, tezgah lan. Ultisiz Shelly'ye yenilince benim haller.
Oğlum bu Shelly çok iyi oynuyor. 78 can, yemin et. Çok iyi aldım onu. Hadi Dynamike Song Tutorial ben söylüyorum. Bruh. Bruh. Adamı tekleyince benim haller. Ne oluyor lan? Knockout'ta başlayacağım. Şunları alalım hemen 2006. Şu yükselmiyor. Bir yükseltelim. İki kademe atlatalım şöyle 5 seviye. Bunu yavaş yavaş arttıracağım. Bu sesi de ben yapıyorum çünkü eğlenceli. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse beleş Robux alma taktiği göstereceğim. Ben mesela kazandım. 10 Robux kazandım ben. Bir tane uygulama indirerek yapıyoruz. Gerçekten çok kolay bir yöntem. Ben de bir tane YouTuber'dan gördüm. Onun için teşekkürler. Uygulamanın ismini o videoda söyleyeceğim. 10 like gelirse tabi. Gelince bana yorum atın. Ben pek like'larımı saymıyorum. Ya da ara sıra YouTube Studio'ya girince falan bakıyorum. Soygun. Burada ne alacağımı bilirsiniz eğer. Burada şey yapacağım, o ultime dönüşüp tınk tınk yapıp vereceğim. 5560 vuruyorum zaten. Burada Hank daha iyidir ama Hank düşük kupalı olsa da yani fazla olmaz. Onda da ultiyi doldurup bum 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 yaparsın. O iyi olabilir belki. Hadi ben gidiyorum kasaya arkadaşlar. Önce şu El Primo'yu öldüreyim. Ya da o beni öldürsün. Öldürür zaten. Oğlum kasamız sıfır. O tezgah lan bu. O tezgah lan. Aa ben kasaya gidiyorum. Oğlum ben kasaya giderse adamlar bize kasayı parçaladı ama. Hank alacağım. He, he. Şaka. Beri alacağım. Adamları tezgahlayacağım.
Bakın herkes nasıl sıfır kupa çıktı. Adamlar pro çıktı. Neyse, adamlar pro çıkmadı. Evet, adamlar pro çıkmadı. Hiç pro çıkmadılar. Kit gelme bak Kit. Kit bak. Aa, tamam. Adamlar pro çıktı abi. Ne yapacağız biz? Nane yedik. Biz nane yedik. Hem de nanenin böyle en acılı her yerini yedik. Aa, Kit'e ne oluyor? Kit buglandı. Kit'in düzeltilmesi gerek. Kit buff, kit buff, kit buff. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Tezgahlara karşı benim bakış. Oğlum o nasıl kit yürüyüşü? Oğlum. Demin ne oldu o kite? Arkadaşlar, bir gün bu kanal çok büyürse benim bu videolarımı izleyin. Hadi Baz git hiper şarjını aç da kasayı patlat. Ben de şöyle gidivereyim bari. Oğlum o kitabere baklanıyor. Ne yapıyor kit, ben de anlamadım. Bir vuruş atıyor. Selamun aleyküm. Uy, iyi aldık maçı ha. Bak şu Frank iyi oynadı, ona bir tebrikler yollayalım. Soygundan bir tane daha geliyor. Şimdi aynı savaşıyla trompet oynuyoruz. Şimdi Piper Pro olmamız lazım. Gerçekten Piper için dünyanın en iyi haritasını seçmişler. Siyar siyap mor dışarı cicicip binen dışarı cicicip beruna dışarı cicicip berin dışarı cicicip beruna. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Aynen.
Yusuf Mur Düşer cicicipinen Düşer ciciciperuna Düşer ciciciperin Düşer ciciperuna Düşer ciciperun Düşer ciciperuna Düşer ciciperin. Çok mantıklı bir maçtı. 19'a 20 yenildik. Yusuf Mur Düşer ciciperun Düşer ciciperuna Düşer ciciperin Düşer ciciperuna Düşer ciciperin. Dünyanın en adaletli maçı. Dünyanın en kötü oyuncuları bizim takımda, dünyanın en güzel oyuncuları karşı takımda. Resmen karşıda Hayra var ya. Karşıda Hayra var resmen. Piper'la karşı takım ama biraz kötüleşti. Oha, iki mermi birden yolladılar. Ben şimdi kendimi yüksek bir yerde açık. Oh, düştüm. Ama minder vardı en iyisi altımda. İlk altımda minder vardı. Uy, Piper'ın sigmalık. Karşı takımdaki Piper zaten bizimkiler kendini hayra sanarken noobluk yapıyor. Bizim takımı kesin böyle şey oynayıcı.
Uy! Oğlum o adam beni nasıl öldürdü? Bugün bütün yıldız jetonlarını toplayasaya kadar bu videoyu bitirmiyorum. O sırada bugün bütün yıldız jetonlarını toplayamazsın. Gelemeyen pişmanlıksın. Tezgah lan bu. Karşı takımın Piper'larını görünce bizim takımın Piper'ların mental sağlık. Uy, iki kişi birden öldürdük. Uy, üçünü de öldürdük adamların. Uy. Uy, yalnız karşı takımdaki Piper'lar da kötü oynamıyor ama. Şimdi bir vuracağım birinden birine. Yes be, havada bitirdim maçı be. Yes. Maçı bitirdiğime göre şimdi sırada en kötü oynadığım trompet var. Bunda bir saat bile uğraşabilirim yani. Öyle diyeyim sizlere. Belki sonuncu bile olabilirim. Penny mi? Penny ile ben hiçbir adam öldüremem bu arada. Ben bu sıralamayla hiçbir şey yapamam. Pem here. Pem hiçbir şey yapamam Pem'le ben. Anca ikinci olurum ben burada. O da El Primo'yla falan filan. Oha! Adam resmen Penny dünya birincisi çıktı ya lan. Oha! Adam Leon olmuş. Ne ara oldun onu? Ya yok artık ama ya. Yok artık.
Sonunda ben Shelly'e geçebildim. 10. Oluyordum resmen ya. Ya bir dur kardeşim, niye Shelly'e geçmişiz biz? Bir sinirimizi atalım yani ya. Onu kim bıraktıysa o noob'tur. Ya yok artık. 10. Olmuşum bir de, şaka mı? Harita sıralaması neydi? Penny. Penny birinci. Penny nerede benim? Hı. Bunu bir 10 seviye yapalım çünkü yoksa oynanmıyor aga Penny. 500 vuruyor Penny resmen. Adam Pem'e geçmiş, ben Pem. Anam dilim karıştı ya. Pem'i adam Pem'e bitirirse ben Penny'yi daha yeni bitirmiştim. 8. başlamışım. Ne şanslı bir insan. Şimdi hemen birini öldüreyim de birinci olayım bari ya. Adam çıkmıyor ki karşıma. Ha işte birinci puanı aldı, sonra al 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 bitir, bitti. Böyle oyun. Dur dur dur, şurada adam var. Bitir hadi, bir öldürün. Adam 4 alışıyor bıraktı.
Oğlum 10'uncuyum lan. Hadi bakayım, ultim doldu ya. Yani bir vuruş atarım, bir de ulti atarım olur. İyi. Yetiştim biraz. Ya oğlum nasıl oluyor ya? Adama sıkıyorum. Gitmiyor yani adama. Gitmiyor böyle sıktım. Nasıl lan? Birini öldürmüşüm. <laughs> Hadi. Yok artık ya. Puh ben böyle şansa. Ya yedinci miyim? Yedinci miyim Pemle? Yemin et. Arkadaşlar ben şu turu kazanıp geleyim. İkinci deneme demeye çalıştım yanlış. Üçüncü deneme. Üçüncü deneme. Arkadaşlar sonunda birinci olabildim. Biraz kardeşim yardım etti. Buradan bir destansı beğenilir. Ama emzirimize çıktı. Çok şanslıyız. Bir kulüp arkadaşınla 3 maç yap. Benim kulüpte kimler var? Pro Merve kim? Ha, benim ablamın hesabı. Dur. Prens Kan'a tıklıyorum. Pro Merve geliyor. Pro Merve ablamın hesabı ya. Çok üzülüyorum ben bu hesaba. Barbie mi?
Of ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz.